Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir bomba MasterChef videosuyla tekrar karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. MasterChef Emir hakkında ortaya çıkan iddialar gerçek oldu. Survivor 2021 yarışmasında resmen yer alacak. Son zamanlarda adından sık sık söz ettiren Emir Elidemir, MasterChef Türkiye programından elenmesiyle birlikte tüm dikkatleri üzerine çekti. Milyonlarca kişiyi hayal kırıklığına uğratan Emir Elidemir'in ekranlara veda eden isim olmasını istemeyen kişiler bu haberlerle beraber adeta sevinç çığlıkları attı. Geçtiğimiz günlerde başarılı yarışmacının Survivor 2021 sezonunda yer alacağı iddia edilmişti. Bunun yanı sıra konu hakkında yeni gelişmeler ortaya çıktı. Milyonlarca kişi bu gelişme karşısında büyük bir şok yaşadı. MasterChef'te Türkiye üçüncüsü olarak veda eden Emir Elidemir, hayranlarını büyük bir hüsranın içerisine sürüklemişti. Başarılı yarışmacının televizyon ekranlarından ayrılmasını istemeyen izleyici kitlesine müjdeli haber geldi. Aldığımız bilgilere göre 9 Ocak 2021 tarihinde ekranlara gelecek olan Survivor 2021 sezonunun yarışmacı kadrosunda Emir Elidemir'in de yer alacak. MasterChef'te başarılı bir performans sergileyen Emir Elidemir, Survivor 2021 sezonu için ideal bir yarışmacı olarak belirtildi. MasterChef Türkiye 2020 sezonunda başarılı isimleri seçen Acun Ilıcalı, Survivor 2021 kadrosuna MasterChef Türkiye'nin yarışmacısı olan Emir Elidemir'i dahil etti. Emir Elidemir Survivor'da yarışacak olması karşısında adeta sevinç çığlıkları attı. Geçtiğimiz günlerde bir iddia olan bu bilgi kapsamında yeni bir gelişmenin ortaya atılması Survivor programının izleyici kitlesinin heyecan dolu anlar yaşamasına neden oldu. Aşçılık alanında son derece büyük bir başarı elde eden Emir, bunun yanı sıra spor alanında da olan ilgisiyle herkesi cezbetti. Acun Ilıcalı'nın Emir Elidemir'i kadroya dahil etmesinde etkili olan konunun ise yarışmacının sosyal medya hesabından sporla ilgili olan videolarının olduğu iddia edildi. MasterChef Türkiye'de efendiliği ve performansıyla milyonların gönlünü kazanan Emir, herhangi bir aksilik olmadığı takdirde Survivor 2021 kadrosunda yer alacak. Peki siz Emir Elidemir'in Survivor 2021 kadrosunda yer almasına düşüncelerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca gelecek yarışma programları analizlerimiz devam edecektir. Bizleri takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.